He, he, Kölemen süt ürünleri diyorsunuz yani. Şurada numarası da bakın. Kaymak da oldu. Kaymak kaç lira var mı?
Kaymak şu an yanımızda yok. Onun da kilosu 350 lira.
350 lira kaymağın. Peynirler ne kadar bu şekilde?
250 lira kilosu.
Şu kilosu 250 lira. Top peynir, örgü peynir hepsinin fiyatı aynı mı?
Evet, şöyle
Güneşte çek de iyi çeksin enişte.
Şu şekilde. 250 lira Kölemen süt ürünleri. Kargo da yapıyorsunuz değil mi? Maraş'ta. Bir ara gördüm yani bayağı şey vardı.
Tulum peynirimiz var.
Tulum peyniri ne kadar?
250 lira kilosu.
250 lirada.
Lorumuz var.
He, nor ne kadar?
75 lira.
Bol bol börek yapın kış günü soba yanıyorsa da değil mi? Maraş'ın Maraş'ın ürünleri.
Güzel, acı değil, ekşi değil. Zeytinimiz var orijinal boyasız Antep zeytini. 200 lira kilosu. Şöyle çörek otlu peynirimiz var 150.
150 lira kilosu. Kölemen süt ürünler. 400 lirada tereyağın kilosu. Marketlere de veriyorsunuz. Marketten pahalı almam, bizden alındı. <laughs> Ama marketçiler bozulmasın sonra bak. <laughs> İyi, elinize sağlık bak.